Bir dönem Romy Windsor adını kullanan sonrasında Romy Walthall olarak sinemaya imzasını atan ünlü oyuncu 57 yaşında Los Angeles'ta hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklamayı oyuncu ve yönetmen Morgan Krantz, Variety dergisinde çıkan ölüm haberini doğruladı. Oyuncunun ölüm nedeni olarak kalp durması gösterildi. Ölüm tarihinin ise 19 Mayıs olduğu ancak yeni açıklandığı öğrenildi. Daha 57 yaşında olan oyuncunun 3 çocuğu bulunuyordu. Ünlü oyuncu Romy Walthall kimdir? Romy Walthall 16 Eylül 1963'te Pasadena'da doğdu. İlk olarak Jerry Bruckheimer'ın Kalp Hırsı filmiyle sinemaya adım atan Walthall, günümüzde kült olan birçok korku filminde rol almıştı. Howling IV ve Howling, New Moon Rising en çok dikkat çeken filmleri arasında yer aldı. 1997'de Face Off filminde Sean Archer'ın John Travolta, nevrotik sekreteri Kimberly'yi oynadı. Televizyon kariyeri de dolu dolu olan Walthall, 1991'de Man of the People sitcomu ile dikkat çekti. 1994'te Hotel Malibu'daydı. Civil Wars ve Murder One, I.N. yanı sıra The X-Files, Camp Nowhere, Charlie in Charge gibi dizilerde de boy gösterdi. Walthall'ın son filmi 2011'de yayınlanan Os ve 1S oldu. Bu filmde oğlu da rol aldı. Oyunculuğu bıraktıktan sonra San Fernando Valley'de oyunculuk eğitimi verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.